Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Davut Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Vestel'in akıllı saatini inceleyeceğiz. E, almak isteyip de kafasında soru işareti olan insanlar için e, tanıtmak istedim bu saati. Ben kendim yaklaşık on beş gündür kullanıyorum. Size eksileri ve artılarından bahsedeceğim. E, cihazı kullandım. E, size kutudan nasıl çıktığını göstermek için de kutusuna tekrar yerleştirdim. Bir nevi hem kutu açılışı yapalım hem de cihazın size eksi ve artılarını ta-, e, anlatayım. Cihaza şöyle baktığınız zaman cihaz şöyle şık bir kutuda geliyor arkadaşlar. Ön yüzü burası. Burada zaten Vestel'in kendi markalamasını görüyorsunuz. Arkada Vestel'in, e, kendi uygulaması olan yerden bu saatin uygulamasını Play Store'dan ve iOS'tan indirebilirsiniz. Yine aynı şekilde şu kısımda saatin içerisindeki özellikler, e, mevcut bulunmakta. Şöyle baktığım zaman kalp atışı ölçümü, adım ve mesafe ölçümü, uyku takibi, çağrı, mesaj ve sosyal medya bildirimi, fener fonksiyonu, sekiz spor modu, müzik kontrolü, nefes egzersizi, aktivite hatırlatıcı demiş arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman saatimizin görüntüsü şu şekilde ve kutu içeriği şöyle. Yine saati açtığımız zaman şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben tam olarak sığdıramadım, o yüzden tutmak zorunda kalıyorum. Şöyle bir şekilde geliyor arkadaşlar saatimiz. Saati bir yerinden çıkaralım. Şöyle çıkardığımızda saati, saatin normal görüntüsü şu şekilde arkadaşlar. Yine üstünde bir jelatinle geliyor, koruma jelatiniyle. Bunu, bunu çıkardım. Şöyle koyacağım. Saatimizin görüntüsü böyle. Yine içinden, eee, iki kordon seçeneği var bunun. Birisi lacivert, birisi de, e, kırmızı olmak üzere. Ben lacivertini sipariş ettim. E, içinde yedek kordonu geliyor siyah olarak. E, ben kendim siyahını takmak istedim. Lacivertini bir süre sonra takacağım. Yani böyle kullanacağım. O yüzden siyahını taktım, kullanıyorum. Bu lacivert kordonu, bunu bu köşeye aldım.
Şarj edebileceğimiz şarj kablosu. Yine aynı şekilde altında saatimizi oturtarak yanında iki tane klempi var. Oturtuyoruz ve saatimiz yaklaşık e, deneyimlediğim kadarıyla yarım saatte şarj oluyor, öyle söyleyeyim. Ve bir adet de kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar içinden. Saatin genel şekli böyle. Şöyle saati koluma takmak istiyorum. Yani kolda duruşu nasıl onu da görmeniz açısından. Şöyle uğraşıyorum bakalım. Arkadaşlar saatin normal kolda duruşu bu şekilde. Şöyle bakabilirsiniz. Ben dediğim gibi yaklaşık on beş gündür kullanıyorum saati. İçinde şarjı mevcut. Normalde e, cihaz açıldığı zaman hiç hiçbir şekilde şarjı olmadan çıkıyor. O yüzden yaklaşık bir yarım saat şarj etmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle açacağım. Saati açtığımız zaman bizi bir merhaba yazısı karşılıyor. Şöyle genel görüntüsü saatin. Saatimizi gösteriyor. Ondan sonra sol tarafa çektiğimiz zaman burada arkadaşlar e, telefonumu bul var. Yani herhangi bir yerde telefonunuzu bulamadığınız anda cihazla saati birleştirdiğiniz zaman buna bastığınız zaman saatiniz e, normal zil sesiniz neyse o şekilde çalmaya başlıyor ve telefonunuzu çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. E, aynı şekilde şöyle göstereyim. E, bir fener özelliği var. Şöyle beyaz ekran oluyor gece için. Hani bir aydınlatıp etrafı görebilmek adına böyle bir seçenek koymuşlar. Onun dışında e, güç tasarruf modu var arkadaşlar ve telefon telefonla alakalı bildirimlerinizi almak istemiyorsanız, herhangi bir şey almak istemiyorsanız sessize al modu var. Böyle dört tane birimden oluşan bir menüsü var arkadaşlar. Şu şekilde ana ekranı var. Yukarıya doğru kaydırdığınız zaman gelen bildirimlerin olduğu bir yer var arkadaşlar. Ee, cihazı sağa kaydırdığımız zaman burada bazı aktiviteler var arkadaşlar. Spordur. Ondan sonra kalp atış hızıdır. Rahatladır, alarmdır. Ee, müziği kontrol edebileceğiniz bir alan var. Zamanlayıcınız var. Ayarlar diye bir kısım var. Ayarlarda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Arayüz, parlaklık ve basılı tutma diye bir alan var. Basılı tutmaya bastığınız zaman işte koşu, yürüyüş, bisiklet, doğa yürüyüşü, bu tarz e, şeylerin olduğu bir alan var. Ondan sonra arayüzde de yaklaşık size dört tane seçenek veriyor arkadaşlar. Farklı farklı arayüzler var. Nasıl göstereyim size? Mesela Şöyle bir arayüz var. Çekiyorsunuz mesela farklı bir arayüz var. Böyle çekiyorsunuz farklı bir arayüz var. Şöyle var. Ben genelde o muydu? Aynen bunu kullanıyorum arkadaşlar. Yani dört farklı arayüz seçeneği var. Bunları da kendiniz tercihinize göre kullanabilirsiniz. Cihazın şu bölümünde arkadaşlar bir barkod var. Telefonunuzda barkod okuyucunuz varsa okutarak direkt Play Store ve Apple Store'da normal şeylerinize, marketlerinizden bunun uygulamasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, cihazın genel görünümü bu şekilde. Ben dediğim gibi on beş gündür kullanıyorum. on beş günde yaklaşık yüzde yüz şarjdan yüzde on beş gibi bir şeye ulaştı. Hala yüzde on beş şarjı var ve cihazım telefona bağlı bir şekilde durduğu halde e, bu kadar şarjı var. Ürün şarjı olarak çok dayanıklı. Çok uzun süre şarjı gidiyor. Bu yönden çok büyük avantajı var. Cihaz iki tarafında tuşla geliyor arkadaşlar. Bir solunda bir sağında tuşla geliyor. Ee, sol tuşuna basılı tuttuğunuz zaman sizi direkt spor aktivitelerine götürüyor arkadaşlar. Sağ tuşuna bastığınız zaman e, geri tuş olarak algılıyor ya da ekran aç, kapat e, veyahut e, saatinizi açmak için e, basılı tutmanız gereken bir tuş oluyor arkadaşlar, sağdaki tuş. Onun dışında kalp atışınızı ölçüyor cihaz. Ee, başka ne gibi özellikleri var? Şöyle düşündüğüm zaman kalp atışınızı ölçüyor. Telefonunuzu bulabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Buradan müziğinizi kontrol edebiliyorsunuz. Ee, yani spor aktivitelerinizi başlatabiliyorsunuz. İşte ne kadar yürüdünüz, o yürüme esnasında ne kadar işte e, kalbinizin atış hızı nasıldı, ne kadar kalori yaktınız, e, kaç kilometre yürüdünüz, ne kadar adım attınız. Bunların hepsini kaydediyor. Bir diğer özelliği de e, şöyle düşüneyim. Bunların yanında e, mesela ayrı ayrı özellikler koymuşlar içine. İşte ne kadar su içtiğinizi, ne kadar su içmediğinizi, siz bunları girerek cihazınıza e, saatin size uyarmasını sağlayabiliyorsunuz. Mesela günde beş litre su içeceğim, misal örnek veriyorum. Ayarlıyorsunuz mesela. Her suyu içtiğinizde buraya giriyorsunuz. Mesela eğer o gün içerisinde beş litreyi tamamlamadıysanız size uyarı veriyor. Ya da mesela belli bir kendinize hedef belirliyorsunuz. Ee, şu kadar adım yürüyeceğim, şu kadar kilometre yürüyeceğim.
Bu hedefi belirliyorsunuz mesela. Cihaz aynı şekilde sizi bu hedefe ulaşmadığınız zaman uyarıyor. Ya da ulaştığınız zaman bu hedefe ulaştınız diye uyarıyor arkadaşlar. Şöyle e, mesajlarınız geliyor. İşte Instagram'dır, Facebook'tur, mesajdır, WhatsApp'tır, Messenger'dır. Bu tarz yerlerden bildirimleriniz geldiği zaman e, cihazınıza da aynı şekilde telefonunuzla bağlantılı hal, halde ise cihazınıza da bu bildirimler geliyor arkadaşlar. E, fakat e, mesaj falan yazamıyorsunuz. Herhangi bir, sadece görebiliyorsunuz ve aynı şekilde telefonunuza bir çağrı geldiği zaman yine aynı şekilde saatinizde görebiliyorsunuz. Cevaplayamıyorsunuz, sadece reddedebiliyorsunuz. Cihazın genel özellikleri bunlar. E, dilerseniz şöyle yapayım arkadaşlar size. Bir de bunun e, uygulamasını açayım, göstereyim. Yani uygulamada neler yapabilirsiniz. Onu da izleyin. En azından bilgi sahibi olabilirsiniz. Ee, hem o esnada size de bu cihazın eksi ve artı yönlerinden bahsederim. Yani alırken bunları göz önünde bulundurursanız sizin için daha iyi olur. Ben çok memnunum mesela, on beş gündür kullanıyorum. Benim için önemli olan şeyler mesela şarjı çok güzel gidiyor. Bu yönden memnunum. Onun dışında telefonumu bul gibi bir özelliği var. Mesela telefonumu hiç aramıyorum. Bastığım zaman telefonum direkt e, zil sesi çalıyor ve telefonumu çok rahat bir şekilde bulabiliyorum. Kalp atışımı ölçebiliyorum. Mesela müziğimi kontrol edebiliyorum. Cebimden telefonu çıkarıp işte tuşuna basmak gereksinim duymuyorum. Ya da birisi mesela aradı. O an telefon yanımda değil veyahut da sessizde, masanın üzerinde bir yerde. Fakat cihazımla bağlantılı halde hani bir anda şey yapıyorum. E, kimin aradığını görebiliyorum. Ayrıca size söylemediğim bir özelliği, alarmı var arkadaşlar mesela. Sabah benim için çok faydalı oluyor. E, alarmını kuruyorum. Mesela telefonun sesinden çok rahatsız oluyordum alarm kurduğum zaman. En azından bunda bir ses olmuyor mesela. Kolumda titremeye başlıyor ve daha rahat bir şekilde uyanmamı sağlıyor arkadaşlar. Bu da benim için bir avantaj. Ee, eksilerini söylemek gerekirse arkadaşlar, şöyle düşündüğüm zaman çok büyük eksileri yok. Ama ne olabilir mesela? dört farklı arayüzü var. dört tane kullanıyor. Mesela buna biraz daha fazla arayüzü e, koyulabilir. Müzik e, kontrolünü yaparken mesela bir sonraki müzik, bir önceki müzik ya da durdur, e, aktif et, ilerlet gibi seçenekleri var. Fakat e, hangi müziğin çaldığını ismen göremiyorsunuz telefonunuzun şey saatinizde. Böyle bir e, eklenti de olabilir. Uygulamaya bir güncelleme getirilebilir. Ya da cihaza bir şekilde güncelleme getirilebilir. Yani eksi dediğim şeyler bunlar arkadaşlar, e, yeni bir yazılımla, yeni bir güncellemeyle giderilebilecek şeyler. Cihaz genel olarak e, Fiyat performans açısından gayet başarılı gibi. Ee, cihazın fiyatından da size bahsedeyim. Cihazın fiyatı şu anda e, Vestel'in kendi satış mağazasında üç yüz elli lira arkadaşlar. Yani şöyle Instagram'da falan baktığınız zaman bu tarzda cihazları yani ne olduğu belli değil, içindeki bataryanın ne olduğu belli değil. Instagram'dan gelen şeyin doğru bir şekilde size ulaşıp ulaşmayacağının bir garantisi yok ve bir muhatapınız yok arkadaşlar. Vestel'in avantajı bu yönden çok iyi. Zaten dediğim gibi Instagram'dan alacağınız bir cihaz da en kötü e, Apple Watch çakması bir cihaz olacak. O da işte size neler verecek, neler vermeyecek belli değil. İşte iki gün sonra bozulacak mı, bozulmayacak mı ya da bozulduğu zaman karşınızda bir muhatap olabilecek misiniz? Bu tarz problemler olacak arkadaşlar. Yani iki yüz iki yüz elli lirayı veren bir insan bana sorarsanız yüz lira daha koyup e, böyle bir cihaz alması çok mantıklı. Tabii sizin cihazdan neler beklediğiniz de çok önemli. E, dokunmatik olarak e, onu da söyleyeyim. Hassasiyeti çok güzel. Mesela ben biraz pikselinden falan bahsedeyim. Hiç öyle piksel piksel de görüntüsü yok. Gayet güzel bir şekilde görünüyor cihaz. Yani genel özellikleri bunlar arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hani size cihazdan gayet bahsettim. Detaylı bir şekilde yani. Umarım bu faydası olmuştur size. Onun artısında gelin biraz da bir uygulamalarından bahsedeyim size arkadaşlar. Uygulamasını açalım. Uygulamasında neler var bir onlara göz atalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, akıllı saatimizde senkronize olarak çalışacak uygulamamız bu. V-Fit Artı diye Vestel'in kendi e, yayımladığı bir uygulama. Ben Android cihaz kullanıyorum arkadaşlar. Ee, Play Store'dan bu uygulamaya ulaşabiliyorsunuz ya da e, size kutuyu göstermiştim. Arkasında e, barkod seçeneği var. Barkod okuyucunuz varsa direkt bu barkodu okutarak da e, bu uygulamaya yönlendirilebiliyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz bir uygulamanın içine girelim ve bakalım bize neler sunuyor. Şöyle aç diyorum. Bunlar benim e, verilerim arkadaşlar. Size söylediğim gibi mesela cihaz e, saatle birlikte senkronize bir halde çalışıyor. Mesela dilerseniz e, belli bir süre geçiyor. Cihazınızla mesela saatinizi birleştirmediniz. Yine saatiniz e, ne kadar işte yürüdüğünüzü, ne kadar kalori yaktığınızı, e, Kalp atışınızın nasıl olduğunu ve uykuda mesela işte ne kadar uyuduğunuzu, derin uykunuzun ne kadar olduğunu, normal uykunuzun ne kadar olduğunu kaydediyor. İlla bunu e, telefonunuza bağlı olarak kaydetmiyor arkadaşlar. E, saat kolunuzla telefonunuzla herhangi bir bağlantısı yok. Bunları saatiniz kayıt altına alıyor. Siz sadece buradan yenileye bastığınız zaman cihazınızla arkadaşlar senkronize ediliyor ve e, verileriniz tekrar tazeleniyor. Gördüğünüz gibi aşağıda da belki görmüşsünüzdür, benim kalp atış hızım e, düşmüş. Böyle bir şey var arkadaşlar. E, ana bir menüsü var genel olarak. Ondan sonra profil diyor arkadaşlar. İşte burada adınız, soyadınız, cinsiyetiniz, doğum tarihiniz, boyunuz, e, kilonuz. İşte hedeflediğiniz bir kilo varsa o kiloyu yazıyorsunuz. Vücut kitle endeksinizi yazıyor arkadaşlar. Burada kendi profilinizi oluşturuyorsunuz. Sonra cihazlarım diyorsunuz arkadaşlar. Cihazlarımda akıllı saat diyor zaten. Ee, buraya giriyorsunuz. Benimki bağlı bir şekilde duruyor. Buradan e, dilediğiniz şeyleri arkadaşlar açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela çağrı bildirimi diyor. İsterseniz kapatıp çağrıları al, almak istemiyorsanız kapatabiliyorsunuz. S M S bildirimini kapatabiliyorsunuz. İşte dediğim gibi telefonunuzu bul, kapatabiliyorsunuz. Müziği kontrol et, saat takma alışkanlığı diyor. Bunların hepsini isterseniz aktif de edebiliyorsunuz. E, pasif bir hale de getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir seçenek var. Kalp atış hızı monitörü diyor. Burada mesela yine aynı şekilde otomatik ölçüm diye bir şey var. Siz burayı açık veya kapalı tutarak e, cihazınızda e, kontrol altında tutabiliyorsunuz kalp atış hızınızı. Ben açık diyorum mesela. Her on beş dakikada bir kalp atış hızımı ölçüyor ve kaydediyor arkadaşlar. Onun dışında şöyle geriye gittiğimiz zaman e, alarm diyor arkadaşlar. Bakın ben şu an altı buçuğa aktif halde yapmışım. Günün her saatin şey günün aynen günün her saatinde günün aynı saatinde öyle söyleyeyim. E, altı buçuğa ayarlamışım. Haftanın yedi gününde yani beni altı buçukta uyandırıyor arkadaşlar. Alarm çalarak kolumda titriyor. Böyle bir özelliği var. Buradan yani bu uygulamadan bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra uygulama bildirimleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunları açtım mesela. Messenger'dır, Gmail'dir, Facebook'tur, Instagram'dır, WhatsApp'tır. İşte bu kadar uygulama var arkadaşlar şu an. Tabii yeni bir güncellemeyle daha fazla neler gelir bilmiyorum. Ee, bunları açabiliyorsunuz ve bunlar saatinize bildirim olarak geliyor arkadaşlar. Mesela biri WhatsApp'tan yazdığı zaman geliyor, mesaj attığı zaman geliyor. İşte Facebook'tan attığı zaman geliyor. Bu tarzda yine geri diyorum arkadaşlar. Hareketsizlik uyarısı var arkadaşlar. Mesela bunu ben kapalı tutuyorum mesela. Açık da yapabiliyorsunuz. Ondan sonra hareketsiz kalınan süreyi e, dilediğiniz şekilde yazabiliyorsunuz. Bunun mesela başlangıç ve bitiş saatini yapıyorsunuz. Siz mesela diyorsunuz ki saat altı buçukla e, Akşam işte yirmi üç arasında beni uyar mesela. Nasıl uyar? Hareketsiz kalınan süre. Eğer yarım saat hareketsiz kaldıysan beni uyar. Bu zaman zarfında, yani bu saat içerisinde altı buçukla yirmi üç arasında, bu sizin belirlediğiniz saat tabii, örnek veriyorum. Bu aralıkta e, otuz dakika hareketsiz kaldığım zaman beni uyar diyorsanız her hareketsiz kaldığınız otuz dakikada bir size uyaracaktır cihaz arkadaşlar. Böyle bir özellik yapmışlar. Ee, ondan sonra tarih ve saat demiş arkadaşlar. İşte dilerseniz işte on iki saat, dilerseniz yirmi dört saat olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, rahatsız etmediği bir mod yapmışlar arkadaşlar. İstersen buradan açabilir. Bunlar ya bu fonksiyonlar aslında telefondan da kontrol ede şey, e, saatten de kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz daha rahat olsun, hani uğraşmayayım diyorsanız buradan da yapabilirsiniz. Aktivite ekranı diyor. Koşu, yürüyüş, size bahsetmiştim bunlardan. Bisiklet, doğa yürüyüşü. Bunları dilerseniz buradan da açabiliyorsunuz. Saatinizden de açabiliyorsunuz arkadaşlar. Hangisi size daha kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. İşte aktivite ekranı var. Ee, bunu gösterdim. Ondan sonra adet döngüsü takibi var arkadaşlar. Bunları da e, kullanan hanımefendiler için e, iyi olabilir. Hani ben kendim erkek olarak kullandığım için böyle bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Kullanan olursa dilerse bu şekilde bunu da e, değerlendirebilir. Şurada ayarlar kısmı var arkadaşlar. Bildirimler diyor mesela. Günlük adım sayınız var. Bunu açık tutarak günlük e, adım sayısını tamamladığınız zaman size bildirim geliyor. İşte su tüketimi bildirim geliyor. Hedef kilonuz neyse ona ulaştığınız zaman bildirim geliyor. Bu bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Kapatabilirsiniz. E, mail adresiniz var aynı şekilde burada. E, başka da onun dışında şöyle gösterebileceğim herhangi bir şey yok arkadaşlar. Gayet sade ve kullanışlı bir menüsü var. Arayüzü var yani. Ee, size söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, saatin genel görüntüsünü, özelliklerini size bahsettim. Uygulama bu şekilde. Genel görüntüsü, arayüzü, neler oldu, neler olmadı. Ee, umarım sizin için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kafanıza takılan bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, tekrar size söylüyorum. Ben e, saatten çok memnunum. Bir kullanıcı olarak e, size tavsiye edebilirim. Tabii sizin saatten neler beklediğiniz ve beklemediğiniz çok önemli. Size özelliklerinden bahsettim. Eğer size uyuyorsa bence bir çakma saat alma yerine bunu tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.